Al. Burada zaman başka türlü geçmez. İçin içini yiyor belli ki.
O kadar mı belli oluyor?
Burada en yüksek ses sessizliktir. Heyecandan bir lokma ağzına atmadın. Aklın seninkinde belli ki.
Ne yaptı, ne oldu? Hiç bilmiyorum ki.
Merak ediyorsun haliyle. İnşallah en yakın sürede güzel haberler alırsın.
İnşallah.
Bir yandan da insan kendini her şeye hazırlamalı. Sakın yanlış anlama. Niyetim yüreğini karartmak değil. Ama en kötüsüne de hazırlanmalı insan. Şimdi ümitleniyorsun. Allah saklasın. Bir sorun çıkarsa sonra çok üzülürsün.
Bunların hepsini düşündüm. Yani beklediğim sonuç gelmezse üzülürüm, evet. Ama ben daha çok onun için endişeleniyorum. Başına kötü bir şey gelirse diye korkuyorum. Kötü adamların arasında.
Korkma. Başına kötü bir şey gelmemiştir. Eğer ona bir şey olsaydı yüreğin kuş olup ağzından çıkıverirdi. Şurana güven. O ne diyorsa odur. İçini ferah tut.